Arkadaşlar merhaba, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Hoş geldiniz. Şöyle bir modumuz geldi. Rütbesi kısmında avcı ava karşı. Hayatta kalma, avcı. İkisinden birisini seçiyorsunuz. Hangisi olmak isterseniz. Ben avcı olacağım veya iki gruptan herhangi birine katılmaya izin ver. Rastgele ben avcı olmak istiyorum, tamam mı? Bir avcı olalım. Bir de hayatta kalanlar. Avcı. Zafer şartı en az 3 hayatta kalanın kaçmasına engel ol. Bir avcı en yakın menzilden yüksek hasar verir ve seviyesi yükseldikçe güçlü becerileri kilidini açılır. Avcı elenemez ancak çok fazla hasar alırsa veya zayıf noktalarından vurulursa sersemler. Bir oyuncu yere sererek kısa bir süre onu taşıdıktan sonra bu oyuncuyu eleyebilir. Avcının böyle özellikleri var. Hayatta kalanlar. Hayatta kalanların çıkış noktasını açarak kaçması için yeterli sayıda terminal etkinleştirmeleri gerekir. Canlanma hakları tüm takım tarafından ortak kullanılır. Canlanma hakları tükendiğinde elemeler kalıcı olur. Evet, bunda da böyle. Dediğim gibi bu şey modu, şey oyunu vardı. 13. Cuma. Jason. Onun oyununa benzetmeye çalışmışlar. Şöyle bir başlayalım. Oğlum bu ne lan böyle? İşte insanlar, kaçan kişiler buraya gelecek. Bunları aktif edecek. Şöyle. Seviye nasıl yükselecek? Ana hedefin hayatta kalanları terminal olmasına engel ol. Kaçmaya engel hayatta kalan yapıyorlar. Hayatta kalan yapıyorlar. Seviyesi yükseliyor. Ha, vurdukça. Kalan bu kaçan kaçan kendine çek. Kendine gelir. Hadi bak başlayalım. Av başlıyor. Şimdi biz buraları görebiliyoruz. Tamam, hızlı koşabiliyor. Güzel. Neredesin? Gel buraya. Geliyorum. Koş. Kaçma. Kaçma. Lan çekil. Adam kaçtı ya. Ayak izlerini takip edebiliyoruz, tamam.
Sabotaj edeceğiz mecbur. Yapacak başka bir şey yok. Arkadaş nereye gitti lan? Gördüm. Ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Hey Allah'ım ya. Oğlum lan niye seviye atladık? Tamam. Aldık. Aldık aldık. İyi güzel. Tekli mi? Aa, herkes beni de atabiliyorsun. Zafer ben kazandım. Tekli mi la bu? Takımlı olmuyor mu? Görüntülü. Ha. Bu tekli mi oluyor? Oğlum grup olmuyor mu? Bir de bunu deneyelim. Evet, hayatta kalan zafer şartı hayatta kalanın yarısı kaçmalıdır. Bu ne lan? JTB'den pasif bir insan. Hayatta kalan hedefi terminal olarak etkilenecek. Terminal etkilenecek açığa çıkar. 5 terminal. Hepsinden sonra bu açılıyor. Kutular falan. Zayıf noktaları. Ben direkt şuradakine gireyim. Bu daha yakın da. Hadi bakalım.
I'm activating a terminal.
Konumum aşağı çıktı. Tamam, siz de beni.
I'm activating a terminal.
Geldi. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç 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 kaç.
Kaç oğlum, kaç kaç.
I'm activating a terminal.
Oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum salsana beni. Öbürleri de var. Veya dur onu, ben bunu oyalayayım. Gittim ki. Narsist isme bak var ya. Tam da sana uygun, yemin ediyorum. Vurun lan şunu. Konum uçağa çıktı. İki canlanmam daha var da. Oğlum vurun şunu, vurun. Neyi bekliyorsunuz ya? Konum aşağı çıkıyor, o kötü.
I'm activating a terminal.
Aslında bir yandan iyi, bir yandan kötü de. Dibinde de başlatma yani. Dibinde de başlatma. Hadi oğlum. Tamam. Bunları basmamız gerekiyor.
I'm activating a terminal.
Ay. Hemen basmayacağız, ortasına yakın. Tamam. Değil mi? İnşallah yaparız. Aa!
I'm activating a terminal.
Hadi oğlum. Geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Çıkış portalı oluşturdu. Kaç. Lan senin ne işin var lan burada?
I'm activating a terminal.
Zibidi tuvalet. Lan oğlum sen beni nasıl bul? İçeride ulan içeridekini es geçtin, bana geldin.
I'm activating a terminal.
Oğlum bunlar mod bayağı zormuş ya. Koş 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 koş. Oğlum. Ya biz yavaş koşuyoruz. Bu şerefsiz hızlı koşuyor. O kötü. O bayağı kötü olmuş ya.
I'm activating a terminal.
Vallahi canım arka tarafımda atıyor. Oğlum bari tamam bak ben bunları yapıyorum. Has.
I'm activating a terminal. I'm activating a terminal.
Oğlum ben şunu yapayım, siz gidin bari. Oğlum 87 kalmış. 5 tanesini aktif edeceğiz. 5 tanesini yok. Aktif etmek çok zor var ya. Çok zor. Çok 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 zor. Olmaz. Vallahi olmaz bu. Baba kazanamazsın. Kazanamazsın yani. Bir tanesini aktif etmemiz gerekiyor. Oğlum aferin lan sana. Aferin lan Ali. Aferin lan Ali. Oğlum çık oraya çık. Lan çıkılmıyor mu oraya? Has. Bir tane mi? Bir tane mi yapma gerekiyor? Hepsini mi? Galiba bir tane yetiyor. Kapı açılmış. Aynen bir tane yetiyor. Geliyor. Geliyor. Hadi. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Tamam. Bizim fedakarlığımız en azından kazandırdı yani. Olsun. Tamam. Ya biz öldük de en azından hani takım olarak kazanmış olduk. Takım kazanmış oldu. Nerede? Geliyorum. Benden kaçamazsın. Aa tamam. Birden fazla kişi var. Benden kaçamazsınız ulan. Gel buraya. Hos. Oo. Bas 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 bas. Tamam. İyi vuruyorlar. Oğlum bak bu takım iyiymiş ha. Siz bana önce niye gelmediniz lan? Zibidiler. Ya oğlum bir tane vuruyorsun. Bıçağı niye siliyorsun? Bıçağı silmek bu kadar önemli bir şey mi? Gel buraya. Gel.
Gel ulan. Bana başta sıktınız. Tuzak da kurarız. Sonlandır. Tamam. Şuraya gidelim. Yakın var. Oğlum bunlar şey yapacak. Oo. Şöyle bir tuzak kuralım. Kaçma lan. Ya. Oğlum ne yapıyorsun? Gel buraya. Kaçamazsın. Kaçtı. Oğlum %73 diyor lan. Bunlar kaçacak. Bak buna gelecekler. Oğlum yavaşlama işte. Tamam. Bunun tek hakkı kaldı. Bu da tamam. Şunu gelmesinler. Oradan düşer zaten. 94 diyor lan. Lan flash atma. Lan kaldır.
Zibidi tuvalet. Bak buna gelecekler. Buna gelecekler. Gel buraya. Kaçma evladım. Bak ben tuzağa basmıyorum. Tuzağı kendisi kuruyor. Tövbe estağfurullah. Ben şu tuzağı şuradan alacağım ya. Elim... Hadi. Pompalı da almışlar. Ya tuzağına başlayacağım şimdi. Tamam. Tekte mi kalkıyor lan bu? Ana tek dokunuş yetiyor o zaman. Sen de gittin. Şimdi bunlar burada. O, sen de buradasın. Ben geldim. Of. Hadi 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 hadi. Ulan kaldırdı. Sorun yok. Ya. Ya. Oğlum tuzağına başlayacağım. Hadi. Hadi. Ya tuzağını silsin. Aha. <laughs> Hepinize. Lan hayır. Yere değiller. Nasıl lan? Şu lavuk tehlikeli ya. Senin şu... Oo, fatality. Tamam. Gel buraya gel.
Seni de şöyle bir sonlandıralım. Dursana lan. Fatality. Tamam. Oğlum mod bayağı sardı beni. Lan hayır. Hayır. Tamam. Bu da bitti. Hayır. Hayır. <laughs> İnsanları en mutlu olduğu anda vurdum. <laughs> Böyle tam şeydiniz. Neyse beğeni verelim. Beğeni verelim, ayıp olmasın. Oğlum mod çok iyi. <laughs> Mod çok iyi lan. Ah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Mod çok iyi. Mod çok çok iyi. Aşırı sardı beni. Ah. Allah'a emanet sizi. Görüşürüz. Seviyorum sizleri.